Herkese merhabalar. Bugün 17.si düzenlenen Avusturya Kültür Fuarı'ndayız. Yanımızda Avusturya İslam Federasyonu Başkanı Yasin Çakmak Bey var. Fuarın düzenleyen kurumun başkanı kendisi. Başkanım, öncelikle tebrik ediyorum fuar için. Çok başarılı olmuş tekrar bu sene de. Neler düşünüyorsunuz? Nasıl geçti?
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. 17. Avusturya Kültür Fuarı'nı 1 Mayıs tarihi itibariyle açtık. Bugün de 3 Mayıs göçün 60. yılını kutladık. Elhamdülillah Türkiye'miz ana vatanımızdan, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden stand sahiplerinin, vilayetlerimizin, Kültür Bakanlığımızın, Yurtdışı Türkler Başkanlığımızın katılımıyla güzel bir organize gerçekleştiriyoruz. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden vatandaşlarımız buralara geliyorlar. Buralarda bir vuslat oluşuyor. Akraba akrabayla burada tanışmış oluyor. İnsanlar Türkiye havasını burada teneffüs etmiş oluyorlar.
Kesinlikle.
Biz de bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnsanlara sunmuş olduğumuz hizmetle bizler de burada mutlu oluyoruz. Gelecek nesillerimize Türkiye ile ilişkilerin kopmaması için önemli bir adım diye düşünüyoruz burası.
Kesinlikle başkanım. 60. yıl da kutladınız bu arada. Onunla alakalı bir video gösterisi oldu. O da çok başarılı olmuş. 60. yılla alakalı neler düşünüyorsunuz?
Evet, göçün 60. yıl. Büyüklerimiz, babalarımız, dedelerimiz bundan 60 yıl önce gelmişler. Burada bir temel oluşturmuşlar. O temelin üzerine biz bina kuruyoruz. Gençlik Teşkilatımız da sağ olsun çok güzel bir kısa video klip hazırlamışlar. Bizi de duygulandırdı, gözyaşlarımıza hakim olamadık. Dedelerimizin çektiği o sıkıntıları bizler şu an yaşamıyoruz elhamdülillah. Bizler onların açmış olduğu o çığırdan ilerleyerek artık devlet yönetiminde üst düzey kademelerde görev almaya başladık ve Avusturya'nın bir parçası olduğumuzu hissettirdik. O klipte de bunu anlatmaya çalıştık.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Size de kolaylıklar diliyoruz. Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.